Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz zaten ikinci bir kanalım var, Ruh Eşim Tarot diye, aşağıda linkini vereceğim. Orada da sizleri bekliyor olacağım arkadaşlar. Geçmiş, mevcut durum ve muhtemel gelecek olarak 3'e böleceğim. Siz partneriniz ve merkezi enerji olarak. Tabii iki kişinin enerjisi olduğu zaman enerjiler bazen çatışabilir biliyorsunuz. Evet. Bir de tarot seçelim arkadaşlar. İsteyenler bu bölümü atlayabilirler. İleri sarabilirler. Yengeç Burcu aşk. Yengeç Burcu aşk. Yengeç Burcu aşk. Evet arkadaşlar, yakın geçmişe baktığımızda duruma sevgi getir kartı, yeni ay Kova burcunda kartı ve kılıç yaveri kartı. Şimdi özellikle şöyle söyleyebilirim. Siz partnerinizle ilgili belki de bu kişiye sevginizi anlatacak, sevginizi gösterecek, dile getirecek bir takım inisiyatifler almış olabilirsiniz ve iletişim kurmuş olabilirsiniz. Yakın geçmişe baktığımız zaman arkadaşlar. Yani ben örnek veriyorum, seni arkadaş olarak görmüyorum, seni işte şöyle görüyorum gibi gibi ya da benim hislerim sana böyle, sana nasıl yardımcı olabilirim vesaire gibi anlatabiliyor muyum? Sevgi sözcükleri, sevginizi bir şekilde bu kişiye aktarma ve bu kişiye belli etmek ve öğretmek gibi bir yol izlemiş olabilirsiniz. Yakın geçmişe baktığımız zaman arkadaşlar.
Partnerinize baktığımız zaman ya da işte partner adayınıza baktığımız zaman sıkı çalışman karşılığını alıyor ve tılsım onlusu kartı. Şimdi partneriniz özellikle ailevi bir meseleyle ilgili zorlu bir süreçten geçmiş olabilir ve bu zorlu süreç onun için gerçekten kolay olmayabilir ve bu ya da aile hayatına bakış açısıyla ilgili de olabilir bu arkadaşlar. Ve bu zorlu süreçten geçmesi, yani zorlu çalışması, bir şeyler için emek vermesi, çabalaması, çırpınması vesaire, hani su yüzüne çıkmaya çalışmış, nefes almaya çalışmış ve dolayısıyla belki de bu da bir şekilde ilişkinizi yakın geçmişte etkilemiş olabilir diye düşünüyorum sevgili yengeç burçları. Ve yavaş yavaş bunun aslında geçmişte de karşılığını almış. Örnek veriyorum işte bu bir ailenin birlikte bir yuvanız var. Gece geç saatlere kadar çalışmış ki aileme para getirebileyim. Ya da ailesiyle yaşayan daha genç bir kişiden bahsediyoruz. Gençsiniz daha. Aile içerisinde zorlu bir süreçten geçmiş olabilirler. Direnmesi gereken bir süreçten geçmiş olabilirler ve dolayısıyla bu da ilişkinizi etkilemiş olabilir. Merkezi enerji, evet, cesur ol ve ilk hareketi yap kartı ve kule kartı. Şimdi arkadaşlar, özellikle yakın geçmişte taraflardan biri cesur olup gerçekten de ilk hareketi yapmış olabilir, ilk hamleyi yapmış olabilir ve bu da ilişkide 180 derece bir şoka sebep olmuş olabilir, bir değişime, bir silkelenişe vesaireye sebep olmuş olabilir. Yani ne demiştim ilk hatırlarsanız, belki de siz bu kişiye duygularınızı gösterdiniz, aktardınız vesaire vesaire demiştim. Bunun dışında da arkadaşlar belki taraflardan biri, yani aynı partnerinizle yaşadığı üzere dedim yani ailesiyle ilgili zorlu bir süreçten geçmiş olabilir. Şok edici, ani bir şok ve sarsıcı ve bir gelişme ve bir haber. Her ikinizin birden, özellikle sizin belki de örnek veriyorum eğer o yaşadıysa sizin ona destek olabilmeniz, cesur olabilmeniz açısından da arkadaşlar inisiyatif almanız gerekmiş olabilir. Yani örnek veriyorum ailesiyle ilgili şok edici bir şey yaşadı. Tamam mı? Zorlu bir süreçten geçti ve siz de ona destek olabilmek adına ilk adım attınız gibi de birçoğumuz için ağırlıklı enerjinin bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir süreç yaşamış olabilirsiniz. Mevcut duruma bakacak olursak, mevcut durumda şu anda arkadaşlar sizde evet, refah ileride seni bekliyor diyor kart ve değnek onlusu. Şu anda arkadaşlar ilişkiyle ilgili ne olacak, ne bitecek, artık ben bu yükü taşıyamıyorum gibi bir ruh hali içerisinde kendinizi hissediyor olabilirsiniz. Yani hiçbir yere varmıyor, o eve varamıyorum, bu yükten kurtulamıyorum gibi gibi. Ve önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Bakın bu odunlardan dolayı sanki adam tam önünü göremiyor gibi. Ama kart sana diyor ki böyle bir enerji sana yaklaşıyor. Böyle bir enerji üzerinde duruyor sevgili Yengeç Burcu. Refah, işte ferahlık önünde yatıyor. Bu yükleri atmak üzeresin diyor kartlar size. Partnere bakacak olursak, Evet, partner, imkansıza inan ve kupa kraliçesi kartı. Şimdi partner için ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Ya bu aşkın imkansız olduğunu düşünüyor, çok büyük bir sevgisi olduğu halde, ya da size duyduğu ilgiye ya da aşka ya da sevgiye şu an için inanamıyor büyüklüğüne. İki tane sonucumuz var arkadaşlar partner açısından baktığımız zaman. Tekrar ediyorum. Ya çok büyük bir aşkı, sevgisi, evet hoşlanma durumu var. Size karşı gerçekten güzel duyguları var. Fakat bunun imkansız olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da bir dakika ya, ben bu yengeç burcuna karşı niye bu kadar yoğun şeyler hissediyorum, imkansız diye bir düşüncesi olabilir şu anda arkadaşlar. Sanki böyle bir iki tane ağırlıklı enerjisi var gibi gözüküyor. Tabii biliyorsunuz milyonlarca kova burcu var. Hepiniz tabii ki aynı senaryo yaşamıyorsunuz. Ama burada önemli olan ağır basan enerjiler. Yengeç burcu dedim sanırım değil mi? Milyonlarca yengeç burcu var. Merkezi enerjiye bakacak olursak arkadaşlar, evet, bağlılığın test ediliyor ve ay burcu. Bu dönem zorlu bir süreç olabilir arkadaşlar her ikiniz açısından. Belki de taraflardan biri diğerini bu aşamaları yaşamaya mecbur ediyor ister istemez. Şu anda aranızdaki iletişim yetersiz olabilir. Hiç olmayabilir. Gözünüzü korkutan durumlar olabilir, gelişmemezlikler olabilir vesaire vesaire. Ve bu da diyor ki bunlar bir süreç. Şu anda birbirinize olan bağlılığınız ya da senin bu kişiye olan bağlılığın test ediliyor sevgili Yengeç Burcu. Anlatabiliyor muyum? Şu anda bir sınavdan geçiyorsun bu aşka dair diyor kartlar. Ve bu da dolayısıyla önünüzü görememek, ne olduğunu bilememek de çeşitli korkulara vesaireye sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Ya da partnerinizin bu korkuları vesaire sizin ona olan bağlılığınızı test etme sürecine girmenize sebep oluyor olabilir. Yani bu kişi bana istediğimi verebilecek mi? Bu kişiye takılıp kalmalı mıyım gibi bir süreçten geçebilirsiniz. Muhtemel sonuca bakacak olursak sizin tarafınızda arkadaşlar. Spiritüel ve pratik manada denge diyor ve tılsım şövalyesi kartı. İlişkiye daha dengeli yaklaşmayı hem kendi iç dünyanızda hem de partnere yaklaşımınızda daha dengeli hareket etme yoluna gidebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Ve bu dengeyi sağlayabilmek adına da arkadaşlar, örnek veriyorum, partnere bir adım atabilirsiniz. Partnere bir ne bileyim bir sohbet vesaireyle gitmek isteyebilirsiniz. Fakat bunu yaparken de bu dengeyi elden de bırakmamak adına, daha sağlam ilerleyebilmek adına arkadaşlar, daha yavaş, daha pratik tekliflerle ya da enerjilerle partnere doğru ilerleme yolunu tercih edebilirsiniz. Somut bir adım atma olasılığınız yüksek. Partnere bakalım.
Partnerde sen yeterlisin kartı ve tılsım dörtlüsü kartı arkadaşlar. Şimdi partneriniz ya şu anda ruh olarak, anlatabiliyor muyum? Ya da işte size sağlayabilecekleri olarak ya da size karşı hisleri olarak bir yetersizlik enerjisi hissediyor olabilir. Diyebilir ki ben Yengeç Burcu'na karşı yeterli değilim. Ya da Yengeç Burcu'na karşı hissettiklerim çok yeterli mi? Anlatabiliyor muyum? Bunları bir sorgulama içerisinde olabilir. Ve bu sorgulama sebebiyle de hala bunu sorgularken tam olarak size kalbini açmamak, hayatına sizi tam olarak net bir şekilde almamak, aynı partner olsanız bile yolunu tercih edebilir bir süre daha arkadaşlar tılsım dörtlüsü kartıyla. Çünkü bir yetersiz olduğunu, belki şu anda bir ilişki yaşamaya enerjisi olmadığını vesaireyi düşünüyor olabilir partneriniz önümüzdeki günlerde. Muhtemel ve potansiyel sonuca bakacak olursak, yani daha doğrusu ortak merkezi enerjiye bakacak olursak, hiçbir şey henüz taşa oturmuş, kazınmış değil ve İmparator kartı. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar çok birbirine zıt kartlar bakın. Bir süre daha ilişki muammada gidebilir. Bir süre daha böyle duygularınızı birbirinizden saklamak ya da işte duygusal manada adım atmamak yolu vesaire olabilir. Ve bir süre daha bir şeyler sürüncemede kalabilir. Ama açıklama kartı tam tersi İmparator kartı arkadaşlar. Bu ben şöyle düşünüyorum. Henüz taşa tam olarak kazınmamış suskun ay kartı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde İmparator enerjisine evrilebilir. İmparator nedir? En güçlü karakterin kartıdır. Nedir? Ayakları en yere sağlam basandır. En tamam kendinizi güvende hissettiğiniz kişidir. En kendinizi güvende hissettiğiniz duygudur arkadaşlar. Bir şeyler o taşa kazınsın ya da kazınmasın, kesin olsun ya da olmasın, bir kere güçlü duracaksınız. İkincisi, ben bu sallantılı, yani hiçbir şeyin belli olmadığı sürecin imparator sürecine, yani ayakları sağlam yere basan, adı konulmuş sürece doğru açıkçası ilerleyeceğini ve evrileceğini düşünüyorum sevgili yengeç burçları, aranızdaki merkezi enerjinin. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.